GALATASARAY bizim birkaç aydır söylediğimiz üzere ne kadar iyi bir kadroya sahip olduğunu gösterdi. Herhalde önce öyle başlamak lazım. Herkes gözünü Fenerbahçe'nin transferlerine dikmişken Galatasaray'ın kadrosunu kağıtların üzerine yazıp ve şunu söylüyorduk. Ya bu takım <coughs> çok iyi bir kadro. Hani sanki yok oldular, bittiler, mahvoldular şeklinde konuşmamak lazım. Haklı çıktığımız için mutluyum. Kimseyi kandırmadığımız için, düşüncelerimizi düzgünce paylaştığımız için mutluyum gerçekten. Çünkü 2 haftada gösterdi ki, hatta Neftçi Bakü maçını da üzerine koyacak olursak çok iyi bir takım. Daha doğrusu iyi bir çalışma yapmış Fatih Terim. O sessizliğin karşılığı da bu güzel taraftarı mutlu eden 3 galibiyetmiş. Başakşehir geçen yılın şampiyonu. Onları deplasmanda yenmek de öyle kolay bir şey değil. Takım oyuncularının teker teker performansları da umut vaat edici. Yani derbi öncesinde ben hazırım ve işler yolunda mesajı verdi. Galatasaray'ı zayıf gösteren 8 maçlık bir dönem vardı. O dönemde işler tamamen ters gitti. Fatih Terim'in yönetimin sistemle mücadelesi Beşiktaş maçıyla başlayan ve sonrasında kötü giden işler şunu gösterdi. Evet, Galatasaray kötü. Ve kötü başlayacak diye bekleniyordu.
Evet.
Orada da itiraz edildi. PlaySpor tarafından denildi ki 2 tane iyi forveti var. İşte Belhanda'sı, Feghouli'si eğer oynatılabilirse iyi. Taylan transferi gayet geçen sene kullanılmadı ama bu sene sonuç verecek. Ve sonuçta iyi bir sağ bek aldılar. Ne oldu? İyiler. Özetle dünden başlayacak olursak gayet çok iyi bir Galatasaray gördüm ben. Marcao'yu çok beğendim. Teker teker oyuncuların iyiliği kötülüğü üzerinden değil de genel anlamda başarılı bir birliktelikten bahsetmek herhalde doğru olacak.
Ben maçın ardından maçın oyuncusu olarak Taylan'ı ilan ettim. Her haliyle, her hattıyla iyi işler yapan bir Galatasaray vardı ama Taylan çok özel bir görev yaptı o yüzden. Yoksa ben de bireysel konuşmayı sevmiyorum biliyorsun. Ama Taylan orada hakikaten defansla hücum arasında en kritik pozisyonda görev aldı. Çünkü sonuç olarak Feghouli de, Belhanda da, Arda da, Emre de hani takım savunması ile alakalı çok üst düzey oyuncular değil. Yani daha doğrusu takım savunması yaparlarsa olabilir de tek başlarına bu anlamda üst düzey oyuncular değil. Hücum karakterli oyuncular. Taylan orada tek başına o bölgeyi nasıl ayakta tutacak, nasıl savunacak derken hakikaten tam bir çimento oldu merkezde ve takımı rahatlattı. Onun dışında hücumda da ataklarda da ayakları da iyiydi. Taylan o anlamda öne çıktı. Senin de söylediğin gibi Marcao müthiş oyuncu.
Yani Marcao'ya bu kadar teklif olduğu kadar varmış diyebileceğimiz bir maç çıkardı. Diğer oyuncu Fatih zaman zaman yine güzel işler yaptı. Arda'nın takım içinde bir ağırlığı, bir abiliği, bir sempatisi, bir motivasyonu olduğu kesin. Emre Kılınç zaman zaman hakikaten özellikle birebir de güzel işler yaptı. Belhanda <laughs> hep oluyor olmuyor oluyor olmuyor derken o da hem golünü attı hem de iyiydi. Feghouli oyundan alındı ama o da işini yapmaya çalıştı. Falcao çıktı, yerine Diagne girdi. Yani asıl bizim hep anlatmaya çalıştığımız şey bu. Burak Yılmaz'dan sonra forvet arıyor Beşiktaş. Az sonra konuşuruz. Larin değil yerinde Burak olsaydı, Burak Yılmaz olsaydı, Larin gol atmasına rağmen Mario Gomez olsaydı belki maç çoktan 2-0, 3-0 olacaktı. Bu kadar tartışma da olmayacaktı. Fenerbahçe'de işte birilerini bulmaya çalışıyor. Ama bugün de herhalde Frey ile çıkacak, öyle gözüküyor. Bu anlamda iki tane sağlam, birbirinin yerine de geçebilecek, gerekirse beraber de oynayabilecek iki hücum oyuncusu var. Bir tanesi Falcao, zaten dünyaca ünlü. Diagne de bir şeyler yapmaya çalışıyor en azından. Falcao ile ve takımın genel içindeki rekabetle birlikte. O yüzden Galatasaray derbi öncesi gayet olumlu gözüktü. 3 maçta da.
Evet, Galatasaray doğru yolda, derbiyi evinde oynayacak. Evindeki derbiye kağıt üzerinde bugünkü Fenerbahçe Hatayspor maçını gördükten sonra favoriler mi <clears throat> değiller mi karar vereceğiz. Yani yarının cevabı bu belki. Fatih Terim'in işine iyi konsantre olduğunda neler yapabileceğini bir kanıtı aslında. Türk futbolunda biliyorsunuz işte yok zorlu tweet'i, yok tatlı tweet'i.
Tabii canım.
Bunlar hakikaten insanların doğru düşünmelerini engelleyen, işin esas oyununa odaklanmasını engelleyen konular. Ben Fatih Terim'in teknik direktörlük konusunda yoğunlaştığında Türkiye'de yapamayacağı devrim olmadığını düşünüyorum. Ve yapıyor da, yaptı da, yapar da, öyle gözüküyor. Bugün bir fotoğraf gördüm. Riera var, Ümit Davala var, Selçuk var. Daha ne olsun? Levent Şahin de var tabii ki o grubun içerisinde. Bir de hoca var. Hani orayı Levent Şahin, Ümit Davala dışında iki tane birisi Avrupa'dan gelmiş. Riera ne kadar burada futbol oynamış olsa da futbol <clears throat> mantalitesi açısından farklı bir adam. Başka bilgilerle, başka donanımlarla burada. Selçuk da sahanın içerisinden çıktığı için başka bilgiler ve donanımlarla orada. Fatih Hoca'yı güçlendirdiği kanaatindeyim. Takımın kadrosunu zaten baştan beri beğeniyorum. Sağ bek gibi sağ bekleri, stoper gibi stoperleri var, golcü gibi golcüleri var, orta saha gibi orta sahaları var. Bence tamamen yani bir Muslera akılda o hani Bir vazgeçilmez sevgili konumunda. Muslera dışında her şey yolunda gibi gözüküyor ve bence Türkiye Ligi'nin şu ana kadar en istikrarlı ilk iki maçında ortaya karakter koymuş takımı. Bize acayip bir derbi bekliyor diyebilirim. Çünkü derbi öncesindeki bu 5 haftalık, 5 günlük süreçte de Fenerbahçe'nin forvetinin gelip gelmeyeceği, gelirse oynayıp oynamayacağı meselesi var. Ben getirilmelerinin artık yaklaştığı kanaatindeyim. Çünkü Frey'le Galatasaray derbisine çıkarsanız, kaybederseniz pek sıkıntı olur. Yani o bütün transfer şampiyonluklarını bir anlamda insanlar konuşmaya başlarlar. İlginç bir 5 gün bizi bekliyor derbiye doğru. Ama Galatasaray iyi, doğru. Galatasaray yönetiminin <clears throat> zayıf göstermesi kendisini, takımı da zayıf gösteriyordu diye düşünmek biraz abesle iştigal olur herhalde.
Evet, aynı stüdyodayız. Merkez stüdyolarımızdayız. Birlikte yapıyoruz yayını. Bu arada Cem Kılıç'ın özellikle getirdim. Taylan günümüzün 6 numarası nasıl oynanır? Net gösteriyor. Aynen öyle. Tabii ki bunda terim faktörü var. Geçen yıldan bu zamana kadar gelişimi çok iyi devam ettiriyor. Erzurum'da da gayet iyiydi. Fatih Hoca'nın da mutlaka üzerine katacağı şey olacak. Olur. Yani daha yeni başladı ama güven önemli. Yani o özgüven geçen işte sezon, işte bu sezon bu şekilde üstüne koyarak gidiyor. Bu arada Galatasaray'ın derbi öncesi Hajduk Split maçının da olacağını ve bunun aslında bir anlamda dezavantaj olabileceğini, ne olursa olsun Avrupa maçı, onu da hatırlatalım. Derbiye de bakacağız az sonra. Galatasaray genel olarak böyle Aslan gümbür gümbür manşeti Fanatik'te var. Konsantrasyon kazandı demiş Mehmet Demirkol. Tunç Kayacı formda olduğunu gösterdi demiş. Penaltı kararı doğruydu demiş. Deniz Çoban'la biz de çok sık konuşuyoruz bugünlerde. Derbi provası Hatay'la. Evet, Fenerbahçe bugün Hatay karşısına çıkacak. Az sonra konuşacağız. Şey vardı Okay, Abdurrahim Albayrak transfer bitmez dedi. Yani şu maçın ardından transferin hani illa olmak zorunda olması, onunla ilgili sorulara biz transferde geri kalmadık cevabını verme durumu rahatsız ediyor beni. Yani dün programda da söylemiştik. Ya takımı görüyorsunuz arkadaşlar. Herkes çatır çatır oynuyor. Tamam, biz bir şeyler yapmaya yani çalışırız, bakarız ama hangi arkadaşımızın yerine oynayacak? Ya biraz içeride oynayanlara güç verin. Biraz içeride oynayanlardan bahsedin. Yani bize sanki takım hiç yokmuş gibi transferden bahsediliyor. Şimdi Fenerbahçe'ye geçeceğiz. Bu kadar oyuncu var. Bakasetas mı gelecek? Daha hala kim gelecek? Gelsin, gelsin, gelsin. Nazım Sangare de geldi. İçeride de oyuncular var yani. O aynı mevkilerde oynayan, iyi oynadığını zanneden, sezona iyi başlayan, Başakşehir deplasmanından çok kritik 3 puanla ve güzel oyunla dönen bir takım var. Transfer bitmez. Ya bitti. Yo, aksine bitebilir. Ya bunu siz söyleyin ya. Takımı ise biter abi transfer. Yani.
Yani orta sahaya bir tane adam almak istiyorlar. Gerekir de çünkü Uzun bir yolculuğa çıkacaklar.
Hayır tabii.
Kırıcı bir yolculuk yani. Hız değil, dayanıklılık testi Süper Lig. Yani ne kadar hızlı transfer <clears throat> yaparsanız yapın, ne kadar iyi top oynarsanız oynayın, dayanıklı olmak zorundasınız. Bir oyuncunuzun sakatlanması her şeyin alt üst olmasına yeterli oluyor. Mesela Dorukhan'ın sakatlanması Şenol Güneş döneminde belki bir şampiyonluğa mal oldu. Evet, Dorukhan belki anahtar oyuncu değil. <clears throat> Direkt sonucu etki eden bir oyuncu değil ama birkaç maçta yapacağı hareket, birkaç maçta atacağı gol, attıracağı gol, oyuna katacağı katkı sezon sonundaki durumunuzu ortaya çıkarabilir. Yani Allah muhafaza Taylan'ın sakatlandığını düşünün. Birdenbire o 3 maçlık ezber kaybolacak. O yüzden lazım. Ama gördüğüm kadarıyla devre arasına kadar eğer falan Belhanda ve Feghouli top oynarlarsa, Babel şımarıklık yapmazsa Galatasaray gayet iyi bir takım. Gayet iyi bir takım. Yani zamanında harcanan paralar bu sene para harcamamak gerektiğini gösteriyor. Ama birileri para harcıyor diye siz de para harcamanız, taraftarınızı mutlu etmek için birini getirmenize gerek yok. Etebo'yu getirdiniz. Etebo çok büyük bir heyecan yaratmadı. İnsanlar hatırlamıyor bile Etebo'yu. Yani Etebo bir şey değil. Türkiye'de transfer ne için yapılıyor? Onu işte getirdi filan. O zaman tamam devam ediyor. Yani bazen sıkışır yönetimler ve bir büyük futbolcu getirirler. Hemen her şey unutulur. Buna gerek yok Galatasaray'da benim gördüğüm kadarıyla. Ama bir orta saha. Mesela Mensah'ı ben anlayabildim. İlk iki maçtan sonra. Evet, Mensah çok önemli bir oyuncuymuş. Mensah'ın Galatasaray'a gelmesi Galatasaray'ı mükemmel yaparmış. Yani dünkü oyun üzerinden, Neftçi Bakü üzerinden, ilk hafta oynanan maç üzerinden konuşuyorum. Maça, oyuna, futbola, sezona konsantrasyonları açısından konuşuyorum. Mensah'ın katılımıyla bambaşka bir takım olabilirmiş. O dönemki hayıflanmaların ne kadar önemli olduğunu görüyorum. Ama Mert Hakan Yandaş için kopan fırtınanın Emre Kılınç tarafından hiç gerek olmadığını gösteren bir futbolla kapatılması gerektiği kanaatindeyim. Daha Mert Hakan Yandaş'ı Fenerbahçe ile görmedik. Göreceğiz tabii ki ama Emre Kılınç çözmüş. Şimdi hafta içerisinde <clears throat> Diagne'yi ilk 11'de oynatacak hoca. Emre Kılınç Diagne'ye Kasımpaşa'daki Trezeguet Diagne ikilisi muamelesini Arda'nın da yarım fizik performansla bayağı katkı sağladığını görüyorum.
Taylan 10 numara oynamıyordu Erzurum'da <clears throat> İbrahim Yılmaz. Tam bu bölgede biraz daha 8 gibi. Topla arası da iyi olduğu için oynuyordu. 6-8 karışık oynuyordu. Yani İbrahim vardı bir de yanında. İkisi de çok başarılılardı. O yüzden yani o bölgenin oyuncusu. Ama orada oynar.
Onu oynar mı? Oynar.
Yani dönerek oynarken o şekilde yapabilir.
Oynar mı? Oynar, onu oynar.
Şimdi Beşiktaş'ı sona bırakalım
Yani Gustavo 6 da oynar, 10 da oynar mesela.
gibi.
Onun gibi bir adam. Öyle değerlendirmek. Yani 6'ların 10, onların 6 oynama Yani onların, yani orijinal onların altı oynamasını beklemezsiniz ama iyi top kullanan altıların 10 numara oynamasını gerektiğini bekleyebilirsiniz.
Tabii. <coughs> Oynar.
Evet.
Christian mesela onu oynardı Fenerbahçe'de.
Evet mesela.
Bütün bölgelerde oynayabilen oyuncular bunlar. Taylan da öyle. Mensah da öyle mesela. Mensah 6-8 arasında da iş yapabilir. Önde de oynayabiliyor. Dolayısıyla bunlar önemli oyuncular diyelim. Galatasaray bahsini derbiyle devam etmek üzere kapatalım. Fenerbahçe'ye bugüne geçelim.